Abi beş lira var mı? beş lira. beş. De bana yaksana abi. Ha.
Gelmiş YouTube kazandırıyor mu?
Abi ona yapacak bir şey yok. <laughs> iki yüz liran var mı? <laughs> Tüh. Bana beş lira lazım. Herkesten beş lira isteyeceğim göz temasına girdiğim arkadaşlar. Böyle bana kötü hissettirmeyen. Hissettiriyorlar ama. Bayağı gerginim şu an. Böyle güzel yüz arıyorum. Oğlum Maraz Ali. Vallahi Maraz Ali. <laughs> Şi ben ne olmuş oğlum? Sosyal anksiyetem azdı benim ha. Zehra Kınık. Ne oldu? Karar veremedin mi aşkım? Abi beş lira var mı? <laughs> Kolay gelsin. Abi niye? Abi gülerek şeyi yaptı bende. Puf oldu soru. Şey beş ne? elli vereyim kardeşim. Abi şey bu arada. Mal mal buralarda gazlamayın ha. Yani yanlış <laughs> yanlıştır. Tekrardan uyandırayım. Trafiğin içinde seyrederken siz de onlardan biri oluyorsunuz galiba. Ee, şu an makaraya vuramıyorum. Abi! Abi beş lira var mı? beş lira. <laughs> Aha, adamsın abi. Oğlum aldım lan. <laughs> Gel sen de ver.
Vereyim mi anladı?
Yeter, benzin bitecek. Aha! Düşecek ha, tut. Kesene bereket canım. Yok istemiyorum. O kadar değil. Allah kolaylık versin. Ben şöyle kaçayım da geçen geçsin abi. İnsanları tutmayayım. Ben orada langır lingir yapıyorum çünkü. Açma Nihal'i. Nihal'i açarsak olmaz çünkü. <laughs> Son bir beş yirmi beş yirmi beş T L lazım. Hareketlendirelim biraz. Bak bu plakalardan korkuyorum. Hızlı gidiyoruz. Giderken olmuyor. Giderken yapamıyoruz. Alo. Mi aradım? Evet, ne oldu? Müzik gitti. Abi de çok gergin. Abi! Abi beş lira var mı? Reis beş liran var mı ya? beş. Sinyal ölmez. Şekil değiştirir. Şu abiden alayım mı? Nasılsın abi?
İyi belki seni sormalı.
on lira var mı abi ya? <laughs> Var mı?
Kanka nakit taşımıyorum.
Harbi mi diyorsun? Ben başka kapıya gideyim abi. Görüşürüz. Abla. Abi. Abi merhaba abi. Abi beş lira var mı? Yok mu? <laughs> Sende var mı? on liran var mı? Kendine iyi bak. Merhaba. Abi bir tane de bana yaksana be.
Abi
Bir tane de bana yaksana abi.
elini tutmazsan yanmaz.
Motor uçar. Ben bunu halledeceğim.
Ama neler yaptık ya? beş lira var mı? Gidemiyorum. Abi devam ediyorum. yirmi beş lira kesmedi beni. Böyle daha tıkalı bir trafik burası. Bakalım. beş. Korsacı verir mi lan? Abla mı o? Abla. Ablalar da çok... Ablalar benim gözümü korkutuyor ya. Abi on liran var mı? on liran var mı abi? on, on T L. Çıktı çıktı, iki yüzlük çıktı abi benim <laughs> hayrıma. Sen adamsın abi. Sen de abim. otuz beş. Bakın beyler, size hayatın formülünü gösteriyorum. Şimdi bana diyorsunuz böyle böyle yapıyorsun da. Güzel bir yatırımla bunlar altın aslında. İnsanların değerli olan şeyi sizin için değersiz olabilir. iki yüz lira değerli, on lira değersiz olabilir. Bin tane insanın değersiz olan on lirasını alırsan film başka yerlere gidiyor. Mevzusu bu. Kullanın. Kötü bir şey değil. İş yaparsınız. Yani şu an bir tane kolye bulsam altmış liraya alsam bu trafikte iki yüz liraya satarım. Kesin satarım yani. Erkekler eğlenceli köpekler oğlum. Erkekler pozitif. Erkekler eksi istemiyor. Negatif istemiyor. Erkeklere gülerek gidin, her şeyi alırsınız. Bak baf koptu. Abi on liran var mı abi? on liran var mı reis? on T L var mı on? Tamam ben gidiyorum. <laughs> Allah'a emanet. Bak kral.
Aç. Alo. Evet. Nerede buluşalım? Hayır. Geliyorum. Biliyorum. Ya bacını s- Dostlarım, bu bilgiyi kapat telefona. Bu bilgiyle ne yapacaksanız yapın. Boş değil. Gördüğünüz işte. Şurayı bir kurtaralım abi.
Üç diye hakkın var, ikisini kullan.
He abi?
Üç diye hakkın var, ikisini kullan diyorum. İki.
<laughs> iki yüz liran var mı? <laughs> Tüh.
Abi hayır olsun, ne oldu?
Kayış koptu kardeşim.
Ha, abi ona yapacak bir şey yok. Görüşürüz abi. Aç. Aç. Aç, aç. Aç, aç, aç. Açıldı mı? Şu an F S M'ye giriş yapmış durumdayım aşkım. Gidiyorum. Çabi diye bir yer varmış. İskoç'un evinin altında. Oraya doğru gidiyorum. Video çektim. Para istedim insanlardan. beş lira on lira falan. Evet. Efendim? Şöyle tatlı. Sen ne yapıyorsun? Çok iyi. Çıkmayacaksın mı? Hmm, tamam aşkım. Öptüm, hoşça kal.